İşte benim zaten söylemek istediğim bu. Yani benim T F F Başkanı ile şahsi bir problemim olamaz. Beşiktaş camiası ile olan ilişkisi benim ona karşı olan tavrımı belirleyecektir. Dolayısıyla bugüne kadarkinde pek e, hoş bir tabloyla karşılaşmadık. Kendisinin kötü niyetli olmadığını da kabul edebiliyorum. Ancak bu yeterli değil. Mühim olan camiama bu mesajı vermesi gerekiyor. Ben Beşiktaş camiasının tamamı değilim. Eğer Beşiktaşlılar bir şeyleri kötü hissediyorlarsa bunu değiştirmesi gereken kişi kendisi. Bunun için de yapması gereken ne neyse yapacak, yapması gerekir. Eğer orada göreve devam edecekse, göreve devam etmek istiyorsa, abilik yapacaksa, futbolda bütün herkese eşit olması gerektiğini biliyorsa bunu lütfen hissetmesi lazım. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Camiada ve hatta hatta bırakın bizim camiamızı, tüm spor cama, e, kamuoyunda e, Sayın Federasyon Başkanı'nın e, Beşiktaş'a karşı bir husumeti olduğu, bir takıntısı olduğu algısı var. Bakın bu var demiyorum ben. Bu böyle hissediliyor. Gel Sayın Başkan bunu düzelt diyorum. Bunda bir sorun yok. Çünkü sizin orada oturma göreviniz, oturma nedeniniz bu kulüpler. Bu kulüplerin en büyüğü de biziz, abisi biziz. Bize karşı olan tutumunuz ve tavrınızla eğer gerçekten iyi niyetliyseniz bunu lütfen gelin anlatın insanlara. Gösterin insanlara tavır ve davranışlarınızla. Yani kalkıp da Galatasaray Başkanı'nın vermiş olduğu beyanatı ertesi gün siz tekrar ederseniz bu algıya sebebi siz vermiş olursunuz. Yapmayın. Yaptıysanız da gelin düzeltin. Bir özür dilemektir. Dilediğiniz camia yüz yirmi yıllık camia. Biz neyiz ki bunların içerisinde? T F F Başkanı kim? Ben kimim? Koca camialarda bunların adı ve soyadı hiçbir şekilde telaffuz bile edilemez. Dolayısıyla kendisine benim söyleyeceğim bu. Ha birileri aday çıkarsa, o da adaysa ben oturur çıkan adayı da değerlendiririm. Bu benim demokratik hakkım. Şu anda kendisini e, desteklemeyeceğim beyan etmek de benim hakkım. Hakkım. Yani vay beni niye desteklemiyorsunuz diye herhalde kalkıp bizi disiplin kuruluna verecek hali yok. Yani bilemiyorum gerçi her şey oluyor da. Yani ama inşallah öyle bir şey e, kafalarından geçmiyordur. Yani demokratik hakkımızı kullandığımızı umuyorum ki hissedecektir. Ve özellikle de tekrar söylemek istiyorum. Beşiktaş camiası incinmiştir. Onu incitecek, rencide edecek kelimeleri, söylemleri e, yapmış olmanızdan dolayı biz sizleri nasıl incittik diye bizi da, e, disiplin kuruluna verip de bizden bu koca kulüpten e, iki ayda beş milyon T L para tahsil etmişseniz e, siz de gidin orada ifadenizi verin. Eğer gerçekten kötü niyetli değilseniz çok güvendiğiniz o tahkim ve disiplin kurulu da sizin için der ki iyi niyetliydi. Ha, peki. Zaten yapacak bir şey yok. Kurullar ne derse o.
Bu da ayrı bir konu. Yani ben Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerinde yönetim kurulu ayrı seçilirken, seçilirken tahkimin de M H K'nin de ayrı seçilmesi gerektiğini ve bağımsız yerlerde çalışması gerektiğini söylüyorum. Bu kadar iç içe olamazsınız. Yani bu doğru bir şey değil. Ve sonuç itibariyle işin çok ilginç bir şey daha söylemek istiyorum. Yani bu kadar kulüp diyorsunuz, on dört kulüp. Ya neredeyse bütün kulüplerin hepsi hakemlerden yıl boyunca şikayet ettiler. Yani bunun çözümünü çok kolay. Eski eskilerin de yaptığı gibi gönder M H K'yi, getir yeni M H K'yi, gönder M H K'yi, getir yeni M H K'yi. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Oyalamaktır. Bunun kesin çözümü bir yıl evvel yapılmıştı. Hepsi gönderildi. Bunlar tekrar geri gelmemeliydi. Bunu bir tek ben savundum sevgili arkadaşlar. Diğer kulüpler savunmadılar. Ve diğer kulüpler bir yıl boyunca şikayet ettiler. <laughs> Önünüze geleni reddediyorsunuz. Gerekeni söylemiyorsunuz. Sonra canınız yandığında konuşuyorsunuz. Dün Konyaspor maç bittikten sonra bir açıklama yapıyor. Akıllara zarar. Ne gerek var? Neye istinaden yapıyorsun bunu? Yani tabii ki takımı çok tebrik ediyorum. Çok hırslı oynadılar. Çok istekli oynadılar. Başardılar. Başardıkları bir puan almaktı. Tebrik ediyorum. Ama benim verilmeyen penaltımla ilgili konuş, onu da konuş o zaman. De ki bu. Bütün yorumlara bakıyorum. Verilen kırmızı kart doğru, öteki doğru, öteki doğru. Tek bir yanlış var maçta. Beşiktaş'ın verilmeyen penaltısı. E, Ümit Öztürk gibi hakemi gönderiyorsunuz. Adamın Beşiktaş'a yıllardan beri verdiği zarar ortada. İnsaf edin ya. Bu takım dün akşam ikinci olabilmek için maça çıkıyor. Ve Ümit Öztürk gibi hocayı gönderiyorsunuz hakem olarak buraya. Yani artık biraz el insaf, yani biraz dikkat, biraz hassasiyet gerekiyor. Yani şu anda istediğim gibi konuşamıyorsam Beşiktaş başkanı olduğum içindir. Yoksa içimden neler geçiyor söylemek. Ama söyleyemiyorsam, yutuyorsam Beşiktaş'ın başkanı olduğum içindir. Bunu lütfen kamuoyu lütfen not etsin. Yani ben bir Galatasaray başkanı gibi Zafer Sarhoş ile çıkıp altı puanı da vereyim, üç puanı da vereyim. E ver. Haksız aldığın penaltıları da ver bakayım kaçıncı ligde ne duruma düşüyorsun bir görelim. Öyle şeyler yok. Yok, herkes, herkes lütfen adaletli olsun. Cümlelerini dikkatli seçsin. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan.
Ee, sponsor konusu ekonomik bir konu ve pazarlıklarımızı devam ettiriyoruz. Olabildiğince en iyisini yapmaya çalışacağız. Bu bir süreç alabilir. Daha sezon başlamadı. Umuyorum ki camiaya çok güzel, olumlu Sonuçlarla mesaj vermeyi Allah bize nasip eder o konuda. Diğer konuda Redmond, evet, e, son zamanlarda çok başarılı e, olan bir futbolcumuz. Kendisiyle görüşmelerimizde sona doğru yaklaştık. Ama son demek imza atılması demektir. Henüz o imzayı atamadık, atmadık. Karşılıklı görüşmelerimiz devam ediyor. Bizimle beraber yola devam etmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Kendisinin de istekli ve arzulu olduğunu buradan söyleyebilirim.